Yepyeni bir Clash Royale videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kaldığımız yerden kupa kasmaya devam ediyoruz. Hemen savaş diyorum ve maça başlıyorum. Rakip aranıyor diyor. Evet, gördüğünüz gibi rakibimiz geldi. Koca oğlu diyor. Vay amına koyayım. Neyse, bol şans diyorum koca oğluna. Ben de şöyle şövalyemi attım. Bakalım ne yapacak merak ediyorum. Bu arada bizi yenebilir bu. Çok şerefsiz bir desteğiyle oynuyor. Diyeyim yani. Piçe benziyor birazcık. Neyse, güzel. Büyücü oraya bir tane vurabilse güzel olur ama vuramadı maalesef. Tek gitti gerizekalı. Kocaoğlu'nu bu videoda çok pis ezeceğim arkadaşlar inşallah. Kıvılcımı şöyle geriden bıraktım. Valkür'ü şöyle bıraktım. Kıvılcım prensin hakkından gelirse güzel olur. Evet, çok iyi. Vay amına kodumun oğlu oklarla indirdi Valkür'ü. Kullandığı deste çok şerefsiz bir desteğe benziyor bakın. Aşırı şerefsiz bir desteğiyle oynuyor şu anda. Neyse, büyücüyü soldan göndereyim ben de. Büyücü orayı taciz etsin edebildiği kadar. Zaten Kıvılcım orayı taciz edecek. Her türlü taciz edecek orayı. Evet, gördüğünüz gibi Kıvılcım orayı taciz etti arkadaşlar. Pekka da buz büyücüsünü taciz etti. Hezimete uğrattı. Kanka bence sen bu maçı sal. Zaten her türlü bu maçta senin feriştahını yaptık. Yani ben senin yerinde olsam bırakırdım. Kraliyet hayaletini şöyle soldan gönderdim. Kıvılcım arkasından bastım. Valkür'ü de şöyle bastım arkadaşlar. Vay amına koydum. Pekka'yı sağdan gönderdi. Aklı sıra bizi tuzağa çekecek şerefsiz. Ama yer miyiz yemeyiz arkadaşlar. Neyse, Kıvılcım onların ikisini de çok güzel taciz etti. Kasmaya gerek yok. Şu an iyi gidiyoruz. Kraliyet hayaleti zaten prensi taciz eder. Her türlü taciz eder hem de.
Şövalye buz büyücüsünü ve şövalyeyi taciz etse Kıvılcım da o kaleyi taciz eder diyecektim. Şerefsiz iskelet ordusuyla durdurdu. Neyse şuna gülüyüm. Ve arkadaşlar Kocaoğlu burada şapa düştü diyorum. Kocaoğlu'nu dövdük. Bu arada olduğu klana bakın arkadaşlar. Klan ismi de çok değişikmiş. D2ML 100 leş. Çok değişik bir klan ismi var. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay amına koyayım.